Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. Ee, derslerim vardı. Sınavlar olmadı nedense, bilmiyorum. Artık neden böyle bir şey oldu. Sınavlar başlayacak diyorlar. Bilmiyorum. Yine video gelemeyebilir. Arkadaşlar e, videoya girdiğim e, nedeni şu. E, bir kulübümüze beklerim. M O E Sports arkadaşlar. Beklerim yani. Ee, bir de en sevdiğim karakter. Tabi biliyorsunuz favorim de var, en sevdiğim de var. En sevdiğim karakter şu an nerede ya? Şeyle, evet doğru ya. Ama şu an en sevdiğim karakterim yirmi beş rank. Abi şu güzelliğe bak ya. Şu fotoğrafta değiştirelim. Bibi yapalım. Rengimiz mavi kalsın. Şu renge, şu asalete, şu duruşa. Yakında da arkadaşlar zaten zombi Bibi alacağım. Kahraman Bibi alamadım. Ee, taşım yetmedi. Zombi Bibi yakında gelir. Zombi Bibi alırım. Sıkıntı yok yani. Yine de bir Bibi kostümü olacak her, her türlü. Kulübe beklerim arkadaşlar. Ee, bize e, ne dedim? Heh. Bizim ortak bir kurduğumuz e, B S grubumuz var. Yani B S grubumuz da var. Discord sunucumuz da var. Arkadaşlar ya gruba beklerim. Grubun linkini koyabilirim de koymayabilirim de. E, en iyisi siz Discord'a gelin. Çünkü Discord'da e, şey yapabiliriz. Mesela konuşabiliriz. Video çıkartabiliriz. Abi yukarıda da Allah kahretsin ya. Video çekeceğiz dedik. Şey var ya, inşaat var. Kulüp on altı bin de olduk bu arada. Arkadaşım e, hep beni izleyerek ben de gaza geldim. Şu an e, göstereyim onu da. Nerede? Hı, şu şu. Evet. Yok, kaldırmayacağım lan. Evet arkadaşlar, bu arkadaşım beni hep izledi. Onda B B C e, yirmi beş. Bazen ben kazanıyorum V S'lerde onunla. Bazen o kazanıyor. Tabi değişen bir şey. Öyle değişken bir şey. Şansa da bağlı, bala da bağlı, oynamaya da bağlı. yirmi beş rank bibimiz var. Öbür sezon yirmi altı yirmi yedi ya rank yapmaya düşünüyorum ama bayağı zor ya. Tekli giriyorum. Çok zor oluyor ya. Hemen arkadaşlar e, en son kazandığım maçı size göstereyim. Şarkı da açarım. Hemen nerede? Evet. yedi yüz elli kupa oldum maç. Hemen arkadaşlar ben şarkı açıp geliyorum. Arkadaşlar şarkıyı açtım. Evet.
Herkese dönmeye çalıştım. Çünkü burada dönerek e, bir şey yapmamız gerek, yoksa olmuyor abi. En az üç dört kişiyle dönmüşümdür. Burada pusmam gerekiyordu. Crow'un orada pustuğunu sonradan anladık.
I don't need no fucking rest, no. Oh, you resting? Can I use your list, no. Life ain't investing. Taking shots
Abi bayağı heyecanlı geçti maç. Çünkü yani yedi yüz elli kupa yapıyorum ilk kez. O yüzden. Burada adam emoji atarak benimle arkadaş olmaya çalışıyor. Çünkü yani yükü fazla ya. Bu da Eren çok işime yaradı ya. O da buradan beni izliyorsa teşekkür ederim Eren. Arkadaşlar e, benden size taktik. E, şu maç bitsin size söylerim. Sonlara yaklaşıyoruz. Burada satmam çok gerekli bu arada. Bibi orada öldüreceğim onu. Burada ölüyorum zaten abi. Ve maç sonu böyle oluyor. Artı dört kupayla bayağı iyi ya. Arkadaşlar hazır gelmişken bir gameplay de atalım. Ee, aga hangi karakterle atsak? Bence B ile atalım ya. B'yi de maxladık arkadaşlar. Power play falan atabiliyoruz.
Evet, Piper'la bir dönelim. Arkadaş olacak mı? Olmadı. Ka dönüyorum dönüyorum. Şöyle bir şeyler yapalım anlasın. Direkt abi şey yapacağım. Ee, böyle dalmaya oynayacağım. Çünkü yani olmuyor başka türlü. Bana göre tabi. Bazıları pusarak yapabiliyor bir şeyler.
Şöyle bir aksar attık. Lan öleceğim. Ya Ömer, Allah senin... Bir de ne yapıyor ya? Allah seni kahretmesin Ömer. Eksi beş yedik ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sizi seviyorum. Ha bir de şu taktiği de söyleyeyim. Arkadaşlar e, eğer biriyle arkadaş oluyorsanız, yani bu kupalarda arkadaş oluyorsanız e, en az bir iki kişiyle olun. E, arkadaş olmayacağınız kişileri ben mesela size söyleyeyim. Şöyle daha mesela diyelim yükünüz azsa arkadaş olmayacağınız kişiler Leon olur, Crow olur, Amber olur. Çünkü onlar e, ben desem efsanevi ya, bir de çok fazla vuruyorlar. O yüzden diyorum. E, ha bir de şu var, adam şey arkadaşlarınızın canı azaldıysa onlara dalın abi. Yani ne yapıyorsanız yapın ama canları azaldıktan sonra dalın. Evet, videomuz buraya kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.